Mitsubishi Carisma 1.6 otomatik 2004 avans sağ el fren teli değişimi.
Oğlum buradan mıydı bu lan?
Evet, oldu.
Tamam şimdi geçeriz. Evet.
Normal tabii. Tamam.
Şimdi sen bana o şeyi ver, lokmayı.
Lokma yanında.
Bir saniye. Şunu şöyle yapalım. Alalım bu tarafa. Heh. Lokma yanında. Aynen. Heh. O benim yanımdaydı değil mi? O benim cücük.
Evet.
Oturmadı mı lan?
Biraz daha bastır. Tamam.
He. Şey.
Tel var ya, tel. Heh. Bastırman lazım.
O çıkmadı geri.
Geri çıkmaması lazım. Onu tele bastığında çıkar. Çek bakayım geri.
Yok.
Tamam, oldu.
Şimdi bakalım. Geliyor aynen.
Öyle gel. Aynen öyle.
Tamam.
Nerede? Gelmedi. Heh. O kancaya takma şimdi onu. Ama dur.
Takma.
Mecbur takacağım.
Mecbur takacağım. O vidayı sık istersen orayı mı ayarladıktan sonra gider.
Buraya Burada bunu takmak bela işte. Anlatabiliyorum. Şöyle yapacağız. Mahir. Bir saniye. Şunu alacağız. Şunu çıkartalım şuradan. Nerede yüzdü tornavida? Tornavidayla geri ittir şunu. Geri yerinden çıkar. Aynen. O arkada bir de taktın ya sen.
Ha.
Onu takmadan bunu takıp öyle yapmamız lazım normalde.
Böyle tak.
Böyle tak.
Her şeyin bir kolayı var aslında ama biz zorunu yapıyoruz.
Tabi.
Zoru başarmak
Şimdi gönder bakalım dostum.
önemlidir. Dur. Az aşağı bastırdım. Heh. Evet.
Evet, ne evet?
Azıcık. Heh. Tamam.
Ne evet. Bunu buradan böyle yassı şeklinde gönderiyoruz. Gönderemiyoruz.
Biraz daha gevşeme. Tornavidayla bastırsana. Arkada.
Yok ondan değil. Şey saç geride.
Çalışır.
Düz değil mi? Az daha şeylik var ama bu...
Olur olur. Sıkıntı yok onda. Çok da şey yapma, gerdirme.
Yani şunu takacağız ya.